Merhaba kıymetli boğalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız Kişisel Gelişim, Farkındalık ve Uyanış kanalıdır. Videoyu dinlerken lütfen bu şekilde dinleyiniz arkadaşlar. Kendinizi geliştirdiğiniz, farkında olduğunuz ve olmanız gereken konularla alakalı yardımcı olduğumuz bir kanaldır. Kollektife açılımlardır. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da bireysel danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Ve başlıyorum kıymetli yoldaşlarım. Zihin, kalp ve ruh olarak açılımımızı yapacağız. Bakalım önce boğaların zihni nasıl çalışıyor, kalbi nasıl çalışıyor ve ruhu ne diyor? Hangi yoldan gitmeniz gerekiyor arkadaşlar? Çünkü ruh sesidir hakikate yönlendirecek olan bizleri. Peki. Kıymetli boğalar. Asa altılısı, Tılsım kralı, boğaların zihni ve asa kralı. Evet. Şimdi kıymetli boğalar, ayağa kalkmış gibi gözüküyorsunuz zihinde arkadaşlar. Asa altılısı ile birlikte birçok boğa burcu arkadaşım zafer kazanmış bazı konularla alakalı bir şeyler almak istemiş olabilirsiniz, yatırımlar yapmak istemiş olabilirsiniz ya da herhangi bir iş ya da bir durumla alakalı bir başarı, zafer kazandığınız gözüküyor zihinde. Ya da zafer kazanma isteğiniz var. Yani bir şeyi başarma isteğiniz var. Bir emelinizi, bir amacınızı, bir hayalinizi başarma isteği olabilir yahut başarmış da olabilirsiniz. Üst bilince geçebilen arkadaşlarım için başarı kartı geldi arkadaşlar. Tebrik ediyorum sizleri. Üst bilinç açılımı. Yani <coughs> çok pardon. Üst bilince uyanmış olan arkadaşlarım da mevcut aramızda ve o arkadaşlarımız kendi öz değerine zihinde gelmiş gibi gözüküyor. Şimdi kadın erkek fark etmez. Boğa burcu arkadaşlarımızın zihni eril olarak çalışıyor arkadaşlar. Bakın Tılsım Kralı zaten sizin kartınız. Asa Kralı ateş elementinin kartı. Zihinde tutkularınız ve arzularınız devşirmiş ve aktif eril enerji, kadında da erkeğinde de aktif eril çalışıyor. Yani ne demek bu? Aktif zihin çalışıyor ve zihin tamamen başarıya adapte olmuş durumda gözüküyor boğalarda şu anda.
Bu babalarla alakalı durumlarınızda karmatik durumları atlattığınızı da gösterebilir. Üst bilinç uyanmış olan arkadaşlarımız zaten özellikle babalarla alakalı karmatik düşüncelerden arınmış gibi gözüküyor. Hala yolda olan arkadaşlarım içinse bu karmalarla uğraşıyor ve bunların çözülmesi gerekiyor düşüncesiyle hareket ediyor olabilir. Yahut boğa burçları her zamanki gibi bir de düz bakan arkadaşlarımız var arkadaşlar aramızda. Onlar da paraya adapte olmuş durumda, kendi hayallerine adapte olmuş durumda. Bu parayı nasıl kazanırız, nasıl yaparız, hayallerimizi nasıl uygularız? Ve kral moduna geçmiş bir zihniyet var burada. Bu güzel. Soylulardan kral ya da kraliçe pozisyonu arkadaşlarım. Daha üst bilinç çalıştırdığınızı gösterir. Ateş elementi ve toprak elementini net bir şekilde şu an boğa burçları çalıştırıyor. Yani ne demek bu? Hem dünya hayatı, madde kısmı hem de tutkularınız, arzularınız ve amaçlarınızla alakalı yapmak istediğiniz şeylere doğru bir zafer niyetiyle birlikte dört nala koşmak demektir bu. Peki. Zihin bu şekilde çalışıyormuş kıymetli boğalarda. Kalp ne durumda kıymetli boğalarda peki? Azize. Denge kartı güzel. Ve Kupa Kralı, wow. Güzel, güzel. Boğalar iyisiniz arkadaşlar. Eskiye nazaran daha iyisiniz. Güzel. 2024 yaramış. Azize kartı ile birlikte anne olan arkadaşlarımız, baba olan arkadaşlarımız da mevcuttur aramızda. Kalbinizde çok bir içe çekiliş yaşanıyor. Kalpte hislerim kuvvetlidir. Evet ben biliyordum zaten böyle olacağını diye tabirler kullanırsınız ya hani arkadaşlar. Evet, hislerinizin gerçekten tutarlı olduğu, hissettiklerinizin daha kuvvetlendiği, üst bilinç, dişil enerji çalıştırdığınızı, ilahiyle bağlantınızın aslında yüksek olduğunu gösteren bir kart geldi. Ve dengeye gelmeye çalışıyor boğalar. Yani ilahiden aslında size bilgiler akıyor arkadaşlar ve bu bilgilerle alakalı dengeye gelme hissiyatı söz konusu. Hani madde hayatımı Boğalar için yoksa vicdan mı? Yani bakın bu arada kalmış olabilirsiniz. Özellikle aşk hikayesi yaşayan arkadaşlarım varsa burada aşık boğa burcu arkadaşlarımız söz konusu. Ama duygularını içinde saklayan, dışarıdan göstermeyen, bakın boğalar şu ara dışarıdan bir şey göstermiyor. Daha çok duygular içeride ve içeriye çekilmiş duygular konusunda, hisler konusunda sessizliğini de bazı yerlerde koruduğu gözüküyor. Daha sonra hemen ben demiştim zaten gibisinden bir yorum da yapıyor olabilirsiniz. Lakin kalpte denge sağlamaya özen gösteriyorsunuz. Yani aşırı duygusal ya da hassasiyet gütmemek için elinizden geleni de yapıyor olabilirsiniz çünkü. Kalbi bu durumda korumaya çalıştığınızı da gösterir. Ama ve lakin asıl durumu şudur. Yani belli durumlardan kaynaklı duygusallıktan ziyade hep mantık çalıştıran bir boğa burcu söz konusu. Bu mantığı çalıştırırken de kalbi hiçe saymamaya özen gösteren boğa burcu arkadaşlarım var. Kalp de bu şekilde geldi. Peki ruh ne diyor kıymetli boğalar? Canım arkadaşlarım. Asıl şimdi gelecek mesajlar. Boğalar ne yapmalısınız arkadaşlar? Ruhunuz size ne diyor ve siz neyi duyamıyorsunuz? Duysanız da gerçekleştiremiyorsunuz. Daha doğrusu uygulayamıyor olabilirsiniz çünkü. Evet, tılsım onlusu kartı. Evet, aile. Aile, aile. Kupa beşlisi. İmparator. Wow. Evet, ruhun size söylediği şey şu. Çok fazla despot enerjiler çalıştırmaya çalışıyorsun. Çok fazla aktif bir şekilde zihin çalıştırarak ayakta durmaya çalışıyorsun. Ama duygular içeride diyor, sıkıntılı bir durumda. Kupa beşlisiyle pişmanlığın ya da vicdan azabın ya da bir üzüntün var. Bunu herkesten gizlemeye ve saklamaya çalışıyorsun. Ama ruhun bunu diyor ki yani benim artık tahammülüm kalmadı. Hani sen her seferinde güçlü olmaya çalışıyorsun diyor Boğa burcuna. Ruhunuz diyor arkadaşlar bunu. Her seferinde güçlü olmaya çalışıyorsun. Özellikle bakın aile konusu geldi. Az önce de zihinde iki tane eril enerjiyle uğraştığınız gözüktü. Belki bu dışarıdan abileriniz, kardeşleriniz, babalarınız olabilir. Ya da karşı tarafta uğraştığınız kişiler de olabilir. Bu konuyla alakalı bakın ama daha çok aileyle alakalı dedi ki ailelerden gelen karmatik durumlara artık kurban bilincine bir son vermen lazım. Çok önemli bu ve sen bir imparatorsun dedi. Lütfen gücünü sağlıklı bir şekilde yönet. Çünkü duygularının pişmanlığı ve vicdan azabı seni aslında aşağı çekebilen durumların var olduğundan bahsediyor. Bazı arkadaşlarımız bunları yapabilmiş. Bu aşağı çeken durumlardan gün yüzüne kendini çıkartabilmiş, kendi özdeğerine gelebilmiş ama hala bazı arkadaşlarımızın yolda olduğu gözüküyor. Devam edelim.
Ruh başka size ne diyor arkadaşlar? Kupa Kraliçesi, Asa ikilisi ve Kupa Yedilisi. Evet, duygular konusunda Boğa burcu gerçekten karman çorman olmuş gibi gözüküyor. Yani sorumluluk çok fazla yüklenmiş olabilir. Çocuklarınızla alakalı olur, sevdiğiniz insanlarla alakalı olur. Bir tercih ya da bir karar yapmak durumunda kalmanız gerekiyor. Ya da bakın çevrenizde ikili bir durum içerisinde kalmış olan çok sevdiğiniz aileden insanlar da olabilir. Onun enerji ve frekansına da giriş yapıyor olabilirsiniz. Size de ait olmayabilir bakın. Yani bir ikilik söz konusu kıymetli Boğa burcu. Bu ikilikten bir tercih yapmanız gerekecek. Dedi ki kardeşçe yapın bu tercihi. Yani aslında bir ses çıkartsanız bir ortalığı yıkıp viran edebilecek potansiyeldesiniz ama hani daha sessiz, daha sakin olmayı tercih ediyorsunuz gibi gözüküyor. Bu da aslında sizin içeride duygularınızı da toplamanıza yardımcı oluyor. Yapmayan arkadaşlarım da daha sakin olması gerektiğinden bahsediyor. Ve arkadaşlar lütfen yeri vakti geldiğinde doğru sözü söylemeye niyet ediniz. Bakın kıymetli boğalar, çok önemli. Aksi halde duygularınızı, kendi duygularınızı incitirsiniz arkadaşlar. Çok açık ve net geldi. Kupa Kraliçesi ile birlikte anne karmalarını hala taşıyan Boğa burcu arkadaşlarımız mevcut. Bu konuyla alakalı size dediler ki lütfen dedi artık kendin olmayı seç. Kendi seçimini yap. İlmin sırrı, yani hakikatin sırrı size kapı olarak zaten açılıyor dedi. Sadece çok fazla dünya hayatı toprak elementinin negatif yanıdır arkadaşlar. Ruhun sesini arkaya atmak, sürekli gördüğüne göre, duyduğuna göre yaşamak terimiyle alakalı bir sınav veriyorsunuz gibi gözüküyor ve bir ikilik durumu söz konusu. Hem dünya hayatı hem ruh hayatını birleştirip ona göre yaşamanız lazım arkadaşlar. Sevgili boğalar, asıl mesajlar bu şekilde geldi. Peki son olarak Rumi'den mesaj alacağım. Yani maddeye çok takılı kalıp da ruh kısmını unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Kıymetli boğalar. Evet. Mevlana dedi ki amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Bak kendi amaç ve hayallerine gidiyorsun demiştik az önce, ilk başta açılan kart da Asa Padişahı, ateş elementi kralıdır. Kadını erkeği de gerçekten net bir şekilde eril zihin çalıştırıyor arkadaşlar. Ama zihnin sağlıklı çalıştığı hali aklı bali olduğu halidir. Akıl baliliği ise nefsin, zihnin eğitimi ile olur. O yüzden önce kulağınızı ruhunuzun sesini duymaya vereceksiniz ki, ruh sesini duymayı öğreteceksiniz ki zihninizin daha sağlıklı çalışabilmesi için onu eğitebilsin.
Çok net verdi kıymetli boğalara. Dedi ki sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Yani çok fazla zihin çalıştırıyorsunuz. Çok fazla egoizmadır arkadaşlar. Nefis çalıştırıyorsunuz kazanmak için. Ve bunu yaparken de dedi kendini bıçaklıyorsun, farkında değilsin. Kendi enerjinden çalıyorsun, farkında değilsin. Bir an önce ateş elementini, yani mum yakabilirsiniz yoldaşlarım. Yani daha dingin, daha sakin bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Kendi içinizdeki fırtınalarınızla alakalı, almak, vermek konularıyla alakalı, hakkınıza girildiği konularla alakalı gibi gibi düşünün. Yahut özel ilişki durumlarınızla alakalı tek bir şeyde kalabilmeniz için öncelikli olarak kendi içinizde bir dengeye oturmanız lazım. Yani hem görüntünüz, hem içiniz, hem dışınızın aynı olması gerekiyor. Yani nasıl? Ruhunuzun ve zihninizin beraber çalışıyor olması lazım. Ruhunuzun zihninizi eğitmesine izin vermeniz gerekiyor. Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir dedi Mevlana. Her yerde onun varlığını fark etmeniz lazım artık. Her şeyde bir mantık aramayı belki de artık bırakmanız gerekiyordur. Boğa burçları bilmiyorum, bu şekilde geliyor hissi olarak arkadaşlar. Yani hislerinize güvenmeniz gerektiği, ruhunuzun sesini duymanız gerektiğiyle alakalı bir mesaj geldi. Bazılarınızın hayatında ateş burcu, yay, koç ve aslan burcu bir erkeği olabilir ya da kadını olabilir. Bu konuyla alakalı onunla sürekli itişip kakıştığınız bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Buna artık bir son verilmesi ve hızlı bir şekilde bir son verilmesi gerektiğinden bahseder. Çünkü dedi ki kendi enerjini kendin kaptırıyorsun. Sakin ol. Karşıdakileri yargılamayı bırak. Hakkın olan sana zaten gelecektir. Bu konudan da hiç şüphe etme dedi. Ama dedi ki yani bazılarınız gerçekten karşı tarafta abiniz, kardeşiniz, ablanız ya da sevdiğiniz insanlar ya da eşleriniz de olabilir. Yani kendilerine zulmettiğini de görüyor olabilirsiniz ve bu sizi gerçekten çok etkiliyor da olabilir. Dedi ki bu konuyla alakalı lütfen rahat bırak. Kendi hayatına bak, kendin olmaya bak. Kendini çözmeye bak dedi kıymetli boğalara. Evet arkadaşlarım, açılımınız bu kadardı. Biliyorsunuz buradaki videolar kısa açılımlardır arkadaşlar. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Kendinizle yüzleşmeye hazır olduğunuz zaman bana ulaşabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve Instagram adresimizi takip ederseniz düzenli canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayın sınıfımıza da katılırsanız kendi gelişiminize katkı sağlamış olursunuz. Şifa olsun kıymetli boğalar. Hoşçakalın arkadaşlar.